Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, yeni kabine hakkında önemli bir açıklama yaparak, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dünya liderleriyle görüşeceğini duyurdu. Biden Erdoğan'ın ayağına kapanacak. Ayrıca, Kalın, Cumhurbaşkanımızın bu akşam Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile bir telefon görüşmesi gerçekleştireceğini belirtti. Kalın'ın A Haber'deki konuşmasında öne çıkan bazı noktalar şunlar: Türk siyasi tarihinde ilk defa iki turlu bir seçim yaşadık ve rekor düzeyde bir oy katılımı gerçekleşti. Millet İttifakı'nın siyasi liderleri seçimi kaybeden taraf oldular. Kemal Kılıçdaroğlu ikinci turda ötekileştirici bir kampanya yürüttüğünü gördük. Muhalefetin bu durumu gözden geçirmesi gerekiyor. Hem meclis hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybettiler ve vatandaşı küçümseyen bir dil kullanmaktan kaçınmalılar. P K K'nın destek açıklamasına muhalefet sessiz kaldı. Bunun yerine, cahil veya sürü gibi ifadeler kullanmak yerine kendilerine aynada bakmalılar. P K K'nın temsilcilerinin Kılıçdaroğlu'na yaptığı açıklamalarla ilgili olarak milletimize gerekli açıklamaları yaptık. Ancak Kılıçdaroğlu bu açıklamalara aylarca sessiz kaldı ve ikinci turda tepki göstermeye başladı. Sanırım Kemal Bey bu açıklamalardan rahatsız oldu. Ancak stratejik bir hata yaptılar ve seçimi kazanacaklarını düşündüler. Kılıçdaroğlu, ey teröristler, bana neden destek açıklaması yapıyorsunuz? Ben sizinle mücadele ediyorum, diyemedi. Öte yandan, Suriye'ye yaptığımız bir operasyonda ilk itirazlar Amerika Birleşik Devletleri, A B ve koalisyon ülkelerinden gelir. Belki de Meral Hanım'ın itirazı yerindeydi. Hatırlarsanız, Kılıçdaroğlu adaylığına karşı çıkmış ve masadan ayrılmıştı. Ancak üç gün sonra neden geri döndüğü ve nasıl ikna edildiği hala bilinmiyor. Sonuçların açıklanacağı tarih Yüksek Seçim Kurulu'nun belirleyeceği takvime bağlı olacak. Milletvekili seçim sonuçlarının ne zaman açıklanacağını bilmiyorum. Cumhurbaşkanı seçim sonuçlarının bu hafta açıklanması bekleniyor. Sonuçların açıklanmasının ardından yemin töreni gerçekleşecek ve göreve başlama töreni düzenlenecek. Yemin töreni ve kabine gelişmelerinin Cuma günü olabileceği tahmin ediliyor. Bu akşam Cumhurbaşkanımızın Joe Biden ile bir telefon görüşmesi yapacağı biliniyor. Ayrıca Fransa, İspanya ve birçok ülkenin lideriyle de görüşmeler gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanlığı, uluslararası ilişkilerde aktif bir rol oynayarak Türkiye'nin dünya sahnesindeki önemini korumaya devam ediyor.